Biliyorsunuz ki Şampiyonlar Ligi önümüzdeki sezondan itibaren farklı bir formatta oynanacak. Ben de bunun üzerine yeni formatı FC 24'te denemek istiyorum ama bir sorunumuz var. Tam olarak yeni formatın aynısını yapamamakla beraber çok benzerini yapacağız. Yeni formatı da artık bence yazın yama yapımcıları çıkardığı zaman daha detaylı bir şekilde simüle ederiz. Zaten kadrolar da önümüzdeki sene mesela Mbappe Real Madrid'e gidecek, böyle şeyler var. O yüzden yeni formatı da transferlerden sonra yaparız diye düşünüyorum. Bugünkü videomuzda 32 takımlı bir Şampiyonlar Ligi yapacağız. Lig bitiminde eleme turlarına geçilecek ligdeki sıralamalara göre. Aslında basketboldaki Euro Lig'e çok benziyor. Lig bitiminde playoff'lara geçeceğiz. Lig bitiminde sıralamalara göre son 16, çeyrek final, yarı final ve finale gidilecek. Her ülkenin en iyi takımlarını, puan durumunda en üstte olan takımlarını lige ekledim. Manchester City, Real Madrid, Liverpool, Barcelona, Bayern, Paris Saint-Germain, Atletico Madrid, Inter. Bakın bizim ligden de mesela şöyle göstermiş olayım. Fenerbahçe ile Galatasaray'ı ekledik. Aşağılara indikçe takımların yıldızları düşüyor. Ligin en kötü takımı Brest'le Kulüp Brugge gibi gözüküyor. Ardından AEK Athena, Feyenoord, Lille, Bologna diye devam ediyor. Bakalım bu ligin kazananı kim olacak? Ben şimdi şöyle yapacağım. Nerede bizim takımlar? Fener'le Galatasaray'ın başına geçelim. Ayrıyetten tabii ki en iyi takımların da başına geçmemiz lazım ki ligin sonunu görebilelim. Oyunun turnuva modunda böyle şeyler var biliyorsunuz. City, Real Madrid, Barcelona. Bir de Liverpool'un başına geçelim. Bu şekilde devam edeceğiz. Videoya beğeni ve yorum bekliyorum dostlar sizden. Şunu merak ediyorum. Yeni format hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yeni format mı daha uygun yoksa eskisinden memnun muydunuz? Yorumlara yazın. Ayrıyetten bir de bak benim bu yaptığım format da bambaşka bir format. UEFA yetkililerine sesleniyorum. Bu da olabilir ha. Keşke bunu da bir değerlendirseydiniz yani. Çünkü burada iç saha dış saha oynanacak. Bizim formatımızda lig olmayacak abi. Bizim formatımız direkt eleme usulü gerçekleşecek. Yani aslında patır kütür takımlar birbirini elemeye çalışacaklar ve finale kim kalırsa, finalde kim kazanırsa Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış olacak. Şöyle göstermiş olalım. İlk turdayız şu anda. Fenerbahçe ile Benfica eşleşmiş. Lille, Aston Villa, Atletico Madrid, AEK Athena, Tottenham PSG eşleşmesi fena duruyor. PSV Monaco, Galatasaray Real Madrid'le eşleşmiş abi. Sporting Bologna, Barcelona Feyenoord. Bütün eşleşmeleri görüyorsunuz. Milan Juventus eşleşmesi var. Fena bir eşleşme. Dortmund Leverkusen de ilginç bir eşleşme. City Brugge. Bazı eşleşmeler çok kolay, bazıları da bomba. Bak mesela Liverpool Bayern Münih yine sıkıntı bir eşleşme. Bakalım neler yaşanacak. Benfica Fenerbahçe eşleşmesiyle başlıyoruz. Oyunda bile Türk takımlarımıza Portekiz takımları geliyor abi. Bu Benfica'yı ben görmekten sıkıldım Fener'in karşısında gerçekten. Gerçi son yıllarda çok şey olmadı ama olsun yani. Ben sinir oluyorum Benfica'ya. Şahsi bir sinir. Haydi bakalım. Benfica'yı eleyelim ya. 2-2 kaldık ilk maç. Tamam. Sıkıntı yok. Offside Szymański atmış. Karşıdan da Rafa. Rafa ile Galatasaray ilgileniyor diyorlardı bir ara. Öyle bir durum vardı. Acaba sezon sonundan olacak göreceğiz. Galatasaray Real Madrid maçı. Icardi, Kerem, Barış Alper. Galatasaray'ın kadrosu zaten güzel. Hızlı simüle et dedik. 1-1 kaldı. Icardi atıyor Galatasaray'da. Real Madrid'de Mendy atmış 75'te.
Saçma sapan bir gol atmış Real Madrid, yoksa yeniyormuşuz. Barcelona, Feyenoord. Bunlar bizim için önemsiz maçlar. Biz öncelikle tabii ki takımlarımızın maçlarını önemsiyoruz. Barcelona 2-0 geçti Lewandowski'nin 2 golüyle beraber. Liverpool Bayern. Abi maça gel. Maça gel. Sinirli bir Salah var Liverpool'da mesela. Seneye yeni formatta Salah olmaz diye düşünüyorum. Salah gidecek diyorlar. Hop 3-0 Bayern Münih neler yaptı? Kane 2 tane atıyor. Coman bir tane atıyor. Boye 73'te kırmızı görmüş ikinci sarıdan. Ne alaka ya? Ne oldu acaba orada? Ne yaşandı? Kime kaydı da kırmızı gördü? Neyse. Manchester City Kulüp Brugge ham yapmaya geldi Manchester City. Böyle ham yapacak geçecek. Oo! Kulüp Brugge 2-0 yeniyor Manchester City'yi. <laughs> Skov Olsen ve Vetlesen. Abi ne alaka? City'nin ikinci maçta geri dönmesi lazım. Acayip bir durum şu anda. Acayip. Fenerbahçe Benfica ikinci maçı. Bu çok kritik çünkü ilk maç 2-2 idi. Yani burada Fenerbahçe bakalım bir şeyler yapabilecek mi? Hızlı simüle et diyoruz. 1-1. Penaltılar ne oldu hocam? Anlamadık. Tadic gol atmış karşıdan Joao Mario. Penaltıları yazmıyor. Allah Allah. Bir dakika merak ettim. Kim geçti bu turu? Fener geçiyor. Güzel. Deplasman golü hesabı yapmış ya FC 24. Ulan yani bunun ayarını da yapamıyoruz. Yuh artık ya.
Yeter artık.
Şu oyuna deplasman golünü nasıl eklemezsiniz şu turnuva moduna ya? Yuh be. Şunu fırlatacağım kameraya şimdi. Tabii ki fırlatmayacağım. O kadar da değil. Kamera biraz sıkıntı. Ama yani EA, Del Piero forması yollamayı biliyorsunuz. Şunu da 2 dakika yapın ya. Lütfen. Teşekkür ederim. Bir kere bu oyunda zaten Uğur abiyle de onu konuştuk. Nasıl yeni formatın şeyi olmaz. İkinci sezondan itibaren kariyer modunda Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatla oynanması lazım abi. Deli saçması bir şey. FM eklemiş. Siz FM'den aşağı kalır bir yanınız mı var sizin FM'den? Bütçeniz daha fazla, yapın sizde, ne var yani? Bu kadar zor bir şey değil. Real Madrid Galatasaray maçı. Birazcık yükseldik, sinirlendik. Haydi Galatasaray. 2-1 Real Madrid. Zaten elemesi çok zordu Galatasaray'ın. Vinicius Junior'la Bellingham atmış. Galatasaray'da yine Icardi atıyor ya. İki maçta da Real'e saplamış oldu. Helal olsun. Feyenoord Barcelona. Bu eşleşmelerin birinci turun bitmesi lazım diye düşünüyorum. Barcelona eledi zaten. Şu ana kadar Fenerbahçe üst tura çıktı. Real Madrid ve Barcelona üst tura çıktı. Tabii diğer şeylere de bakacağız. Eşleşmelere de bakacağız. Bayern Münih Liverpool'u eliyor abi. Bye bye Liverpool. Kane atmış. İlk maçı da kazanmışlardı zaten. Kulüp Brugge City. İşte burada City için bir kader anı. Yani De Bruyne, Bernardo Silva, Rodri, Haaland. Bak Haaland Clash of Clans'a ekleniyorsun. Burada da golü atman lazım. Öyle oyunun içinde oynayarak olmaz o iş. Bakalım atabilecekler mi? 3-1 eliyor City be. Helal olsun. Haaland, De Bruyne, Haaland. Yine deplasman golü mevzusuyla City elemiş oldu burada. Bir bakalım ilk tur sonunda kimler üst tura çıkmış. Aston Villa Lille eşleşmesinde Lille geçiyor. Atletico Madrid Athena'yı eliyor. Atina, AEK Atina. Bu takımın ismini söylerken hep böyle bir şey. AEK Athens demek istemiyorum. Yabancı dilde öyle ya. Tottenham PSG'yi elemiş. PSV Monaco'yu eliyor. Bologna Sporting'i eliyor. Leverkusen Dortmund'a elenmiş. Ah Xabi Alonso. Arsenal geçmiş. Inter geçmiş. Milan Juventus'u elemiş. Roma, Atletik Bilbao ve City son anda orada yaka paça kurtulmuş oldu Kulüp Brugge'den. Yeni eşleşmeler Fenerbahçe Lille, Atletico Madrid Tottenham, PSV Real Madrid, Bologna, Barcelona. Geri kalanı da görüyorsunuz. Dortmund, Arsenal var. İki loser takım diyebilir miyiz hocam? İki tane makus kadere sahip takım. Vay be. Son 16 turundan devam ediyoruz. City'nin rakibi kolay gibi gözüküyor. Ama Brüj karşısında yaşadıklarını gördük. Fenerbahçe Lille maçı. Yani Fener'in gayet eleyebileceği bir takım bu arada. 2-1 yenildi ilk maçta Fenerbahçe. Burada İrfan Can Kahveci'nin golü var. Sana hastayım anla sana. İrfan Can'ı çok seviyorum. Ama maalesef yeniliyoruz. Aslında kötü de oynamamış Fener. 4 şutu var. İkinci maçta her şey değişebilir. PSV Real Madrid. Real Madrid ham yapar. Ulan Galatasaray çıksaydı bu arada PSV ile oynuyormuş ha. Real Madrid 1-0 yeniyor PSV'yi. Bologna Barcelona. Ulan Şampiyonlar Ligi dedik. Konferans Ligi Şampiyonlar Ligi kapışması gibi oldu ya. Barcelona 4-1. Tabii çeyrek finalde çok daha iyi maçlar karşımıza çıkacaktır. Onu da belirtmek lazım. Atletik Bilbao City. Burada da Kulüp Brugge'deki performansına rağmen City'nin aynen geçeceğini düşünüyorum. Bu turdan sonra bir gol krallığı mevzusuna da bakalım ha. Bence orası da kritik. Onu söyleyeyim. Lille maçı Fenerbahçe deplasmanda 1-0 kazanıyor. Deplasman golleriyle mi eledi? Hayır lan, elendi Fenerbahçe. Ama var ya, gıdımla elendi biliyor musun? Gerçi Lille elese sonra çok baba takımlar çıkacaktı. O yüzden yapacak bir şey yok. Atletico da Tottenham'ı elemiş ha. Real Madrid PSV gel bakalım. Real Madrid rahat eliyor. Vinicius Junior'la Bellingham ne zaman Real'in böyle kritik bir maçı olsa, çıkamayacak gibi olsa golleri atıyorlar abi ve Real'i üst tura çıkarıyorlar. Bu videoda hep öyle oldu. Barcelona Bologna 4-1. Sen neler diyorsun abi? 4-1 ne demek? Manchester City Bilbao. Hemen hızlı simüle edelim. City eledi ama yine yani bu City niye böyle ya? Yine ipin ucunda eledi ha. Bilbao'ya karşı ipin ucunda eledi. Önce Brugge sonra Bilbao. Böyle son anda eleme işi oldu. Yarı finale çıkan takımlar Arsenal, Inter, Bayern Münih, Manchester City, Lille, Atletico Madrid, Real Madrid ve Barcelona. Acayip takımlar var. Abi Real ile Barcelona yarı final değil, yanlış söyledim. Çeyrek finalde eşleşiyorlar. Yani çeyrek finalde bir El Clasico izleyeceğiz şu anda. 2-0 Barcelona aldı. Felix'le İlkay Gündoğan. Oha, bunu beklemiyordum. Real Madrid'e bir erken veda mı yoksa? Şampiyonlar Ligi'nin sefiri dedik. Belki de eski formatın sefiriydi, belli olmaz. City Bayern'e 2-0 yapıyor. Grealish'le Haaland. Harbi şu anda işler çok değişti. Real'in eleneceğini düşünmüyordum. Şu an gidebilirler. Veda edebilirler yani harbiden. Ve evet, Real Madrid 2-2 kalıyor ikinci maçta da. Barcelona Real Madrid'e elemiş oldu. İspanya'da Barcelona'ya daha çok sempati duyduğum için bir tık sevindim, yalan olmasın. Atletico Madrid Lille'i elemiş. Barcelona Real'i eledi. Inter Arsenal'i eledi ve bu gidişatla City de Bayern Münih'i elemiş olacak artık. Yarı finalleri izlemeye geçeceğiz. Aynen öyle, City De Bruyne ve kimin golü? Aa, De Bruyne iki tane atmış. City açıldı bak. Büyük takım görünce açıldılar. Ulan Real Madrid'in elenmesini harbiden hiç beklemiyordum ha. Yarı finallerimiz Atletico Madrid, Barcelona, Inter, Manchester City. Yani gerçek hayatta şu an bu takımlardan hiçbiri yarı finalde değil abi. <laughs> Yeni formatta tamamen farklı takımlar yarı finale kalmış oldu. Bakalım kim kazanacak? Yani bu takımlar arasında ben Kulüp Brugge ve Atletik Bilbao maçlarına rağmen City'yi favori görüyorum. Barcelona bir yandan oyunda güçlü. Neler olacağını göreceğiz. Tabii ki biraz da Inter'le Barcelona'nın safındayım. Çünkü orada Birinde İlkay Gündoğan, birinde Hakan Çalhanoğlu var. En azından onlardan biri alsın isterim şu anda. Hadi bakalım. Barcelona 1-1 kaldı ilk maçını. Lewandowski Correa karşılıklı gollerle Atletico'ya karşı 1-1 kalmış oldu Barcelona. Inter Manchester City geçen senenin finali. Hocam hızlı simüle ettik, Inter'den bir intikam gelmiyor abi. Ya City hiç acımadı. Bernardo Silva, Haaland, Foden, De Bruyne. Hiç acıma yok City'de. Barcelona Atletico Madrid ikinci maç bakalım. Neler olacak? 1-0 Barcelona. Eliyor Barcelona. Demiştim ama Barcelona oyunda iyi. Barcelona Manchester City finali olacak galiba arkadaşlar. Böyle bir finalimiz var. Aynen öyle. City ikinci maçta da 3 attı Inter'e. Bir tarafta Xavi, bir tarafta Pep Guardiola oldu şu anda. Ve yani bir gol krallıklarına bakalım. Lewandowski acayip oynadı bu turnuvada. 7 golü var. Hemen onunla aynı sayıda De Bruyne, o da 7 atmış. Lautaro Martinez 6 gol, Kane 5 gol, Griezmann 4, Correa 4 diye gidiyor. Asist krallığında Griezmann 4 asistle birinci. Lewandowski, Kroos, Gündoğan diye gidiyor. Gol yenmeyen maçı da görüyorsunuz. Bizim takımlarımızdan bu listeye giren Galatasaray'dan Icardi'nin 2 golü var. Fener'den İrfan Can Kahveci'nin 2 golü var. Asist krallığına baktığımız zaman Mertens'in 1 asisti var. Fener'den de Tadic'in 1 asisti var. Maalesef çok ilerleyemedik. O bizi üzdü biraz. Final gününe geldik abi. Final gününe geldik, harbiden şaka gibi. Aslında bu <laughs> biraz şey oldu. Elemeli format olduğu için Ziraat Türkiye Kupası'yla Şampiyonlar Ligi'nin karışımı bir format oldu. Hani full elemeli gidiyorsun. İlginç bir format oldu. Finale geçmeden önce son bir tabii ki takım değerlendirmesi de yapmak istiyorum bu noktada. Abi bakalım mesela merak ettiğimiz takım Leverkusen mesela. Sadece bir gol atmış Leverkusen turnuva boyunca. Tabii hemen elendiler. Grimaldo'nun bir golü var. Fenerbahçe'de İrfan, Tadic ve Bright Osayi. Sadece bu 3 oyuncu gol atmış. Galatasaray'a baktığımız zaman orada da Icardi ile Mertens skora katkı verebilmişler sadece. Real'de ne oldu abi? Jude Bellingham, Vinicius Junior falan iyiydi ama işin sonuna kadar götüremediler. İki takımı da ben yönetiyor oldum. Barcelona ve City, yani onların gözünden izlemiş olduk ve ikisi de şu anda finalde. Bence bizim bu finali izlememiz lazım. Hadi bakalım. Beraber bu finali izleyeceğiz. Önce sağ kenarından başlayacak bu FC 24'te yeni olan bir özellik. Uğur abinin Bursa kariyerinde izlemiyorsanız izleyin. O da arada bu şekilde simülasyonu kullanıyor. Hatta yani bu şekilde simülasyonla bence zevkli oluyor videoları. Bursa kariyerini izleyin yani. Ve şimdi biz de final maçını bu simülasyon tarzıyla izleyeceğiz. Şu anda ben hocayım. Tabi buradan kamerayı değiştireceğiz. İzleyici görünümü dediğimiz zaman hop bak bu şekilde izleyeceğiz abi. Bakalım Barcelona Manchester City finalinin kazananı kim olacak? Bizim temennimiz iyi bir maç olması yönünde abi. Romeo şimdi Kunde. Kunde gitti. Rafinha. Rafinha rakibinden sıyrıldı, ilerliyor. Oyunda bir de Yamal yok ya. Yamal olsa Barcelona bir tık daha iyi olabilirdi. Yamal'ın gerçi overall düşük olacaktı. O da ayrı bir konu. Kunde, İlkay Gündoğan baktı kaleye, geri oynadı. Araujo. Araujo. Değişik telaffuzları olabilir. Kunde ceza alanı içi Rafinha.
Abi Araujo'nun ismi her spiker söylediğinde farklı söylüyor ve yani ben hiçbirini yakış... Ben o zaman Araujo derim direkt. Araujo. Walker. Kyle Walker ayağından açtı orada. Joao Felix'in baskısı vardı. Joao Felix aldı topu. Romeo. Cancelo, Felix. Foden araya girdi. Phil Foden sağdan ilerliyor. Phil Foden baktı arkadaşlarına. Ceza alanı içinde Haaland var. Clash of Clans'a yeni katıldım diyor Haaland. Pası istiyor. Araujo araya girdi. De Bruyne. Kevin De Bruyne Foden'ı gördü. Phil Foden rakibinden sıyrıldı. Şimdi Bernardo Silva. De Bruyne'yi gördü. Bernardo Silva önü boş. Bernardo Silva! Takımını öne geçiren golü atıyor Bernardo Silva. 1-0 öne geçiriyor takımını. Finalde dakika 18'de Manchester City 1-0 öne geçmiş oldu Barcelona karşısında. Bakın burada De Bruyne'nin pası Bernardo Silva'nın önü hemen boşaldı. Barcelona'nın birazcık tabii defansif zaafları burada ortaya çıkmış oluyor. Bernardo Silva'nın golüyle City 1-0 önde. İlkay Gündoğan Lewandowski'yi gördü. Lewandowski Barcelona cevap verecek mi? Ederson acayip bir kurtarış yaptı. Ederson'dan müthiş kurtarış. Lewandowski'nin şutunda gol olmuyor dostlar. Gvardiol. Şimdi De Jong baktı kaleye. De Jong vurdu. Ederson yine muhteşem bir kurtarış yapıyor abi. Dilim tutuldu. Bu ne şutlar, bu ne kurtarışlar. Ne oluyor? Barcelona bir anda biz gerideyiz abi diye Prime modu açtı. Ama gol gelmiyor. Şimdi top yine De Jong'da kaldı. De Jong kaleye baktı. De Bruyne araya girdi. Bu sefer vurdurtmam dedi. Phil Foden. Phil Foden geliyor. Phil Foden şöyle bir arkadaşlarını bekledi. Rodri sağdan Walker kaçıyordu. Walker Manchester City hücumda, dakikalar 27'yi gösteriyor. Walker, Kyle Walker ceza alanı içinde Haaland var. Kyle Walker döndü. De Bruyne'yi gördü. Şimdi Phil Foden tekrardan. Phil Foden sıyrıldı. Phil Foden, Araujo orada araya giriyor. Bu sefer diyor adam geçirmem diyor. Zaten bir gol yedik diyor. Cancelo verdi pasını Felix'e. Joao Felix. De Jong. De Jong ilerledi. Romeo. İlkay Gündoğan. İlkay Rafinha'yı gördü. Rafinha aradan sıyrılacaktık. Gvardiol araya girdi. De Bruyne. Barcelona şu anda aslında ilk yarı bitmeden golü bulmayı amaçlıyor. Golü bulurlarsa rahatlayacaklar bir tık. Kevin De Bruyne. De Bruyne topu sakladı. De Bruyne ilerliyor. Kevin De Bruyne. De Bruyne, Araujo orada bir dur dedi artık. Joao Felix. Cancelo. Lewandowski geçmiyor top. Akanji. Manchester City biraz da aslında paslarla oyunu soğutma çabasında derken Barcelona topu kaptı. Lewandowski hızlı atağa çıkmak istiyor Barcelona. Solda Joao Felix. İyi bir pas. Rafinha vurursa tehlikeli derken Rafinha gol attı. Amacına ulaşıyor Barcelona. Rafinha heyecandan seviniyor. Ne yapıyorsun oğlum? O nasıl bir sevinç? Ne oluyor lan? <laughs> Evet, Rafinha heyecandan buz kesti adeta. Eşitliği getiriyor maça. Bakın burada çok güzel bitiriyor Felix'in pasında. Helal olsun diyoruz Rafinha'ya ve durum 1-1. Manchester City oyunu soğutmak isterken golü kendi kalesinde görmüş oldu. Artık ilk yarının bitimine de normal sürede 4 dakika kaldı. Rodri geriye çıkardı Ruben Dias. Ruben Dias, Kevin De Bruyne, Bernardo Silva. Tekrardan De Bruyne, Rodri.
Rodri. Arka tarafta Ruben Dias. Sağda Foden. Şimdi tekrardan Rodri, De Bruyne. Güzel paslaşmalar var. Haaland. Sola doğru açtı. Grealish. Ceza alanına baktı Grealish. Rakibinden sıyrıldı. Arka tarafta Gvardiol. Gvardiol. Derken orada Haaland girdi aldı. Evet, ilk yarı bitti. Barcelona'nın golüyle beraber City'nin ufaktan dağıldığını gördük. Bakalım ikinci yarıda oyuna ne gibi müdahaleler gelecek? Biz de hep beraber bunu görmüş olacağız. İkinci yarı başladı. İki tarafa da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Oha, gol kamerası falan bile olabiliyor. Çok ilginç lan. Neyse, Haaland baktı kaleye. Manchester City yükleniyor. Haaland bir durdu. Bernardo Silva, Christensen araya girdi. De Jong geriye çıkardı. Cancelo, Joao Felix. Barcelona ikinci golü arıyor. Joao Felix aradan çıkartmak istedi. De Jong araya girdi. Şimdi De Jong ortaladı. Lewandowski'ye gelse tehlikeliydi. Akanji uzaklaştırdı. De Bruyne kafalardan seken top Cancelo'da kaldı. Cancelo şimdi sol tarafta Joao Felix. Joao Felix ceza alanına baktı. Walker müthiş müdahale yapıyor Walker. Joao Felix tacı kullanmadı bir türlü. Sürekli touch fake'i attı. De Jong. Felix ceza alanı içine bir orta. Bernardo Silva. Rodri. Haaland. Kaleye baktı Haaland. Haaland. Ulan oo, nasıl bir gol oldu lan bu? Çalım atmadan rakiplerini geçti resmen. Rakipler de çalım atacak diye bekliyordu Barcelona stoperleri. Haaland'dan çok ilginç bir gol. Sıra dışı bir gol olduğunu düşünüyorum. Kendi de şaşırdı. Hemen hocasına gidiyor. Hocam diyor, helal olsun diyor. Bakın burada şimdi golün tekrarını izleyeceğiz. Acayip bir gol oldu. Haaland topu aldı, önü açık, tamam. Sonra bir yavaşladı. Ya Araujo önünü açtı resmen. Çalım atacağını düşündü Haaland'ın. Sola doğru kayacağını düşündü ama Haaland kaymayınca bomboş kaldı önü ve golü yazmış oldu Haaland. Bu noktada bakalım Barcelona ilk yarıda yaptığı gibi bir cevap verebilecek mi, o önemli. İlkay Gündoğan sağ tarafta Kounde çıkardı İlkay. Şimdi Rafinha, Lewandowski, tekrar Romeo, Rafinha. Rafinha baktı arkadaşlarına. Rafinha sıyrıldı şimdi. Rafinha vuracak mı? Ne yapacak? Joao Felix vurdu, olmadı. Stones. Orada araya girdiler. Gvardiol. Kyle Walker ilerliyor. Kyle Walker'ın müthiş pası, Haaland onu alabilir. Araujo'dan kurtaramadı. Dokundu topa ama kurtaramadı. Artık normal sürenin bitmesine son 12 dakika. Bernardo Silva, Foden aradan geçirmeye çalıştı, olmadı. Barcelona hızlı hata çıkabilir. Joao Felix hızlı hata çıkamadı Barcelona. Araujo son 10 dakika artık normal sürede. Lewandowski Barcelona yüklenmeye devam ediyor. Joao Felix açık alanı yakaladı. Joao Felix ceza alanında şimdi pasını verdi. Rafinha! İkinci golünü atıyor Rafinha maçtaki. Takımına yine eşitliği sağladı. Rafinha bugün Barcelona'nın yıldızı olmuş oldu. Takımını ipten aldı resmen. Joao Felix'in pasında. İlk golünde de pası Joao Felix vermişti. Burada da o verdi. Rafinha ağları sarsıyor. City'ye diyor ki siz ne kadar atarsanız ben de atacağım diyor. Bakalım bu kovalamaca ne zaman son bulacak. Kevin De Bruyne. Şimdi Foden. Uzatmalara mı kalacağız? Phil Foden. Phil Foden. Arka tarafta Rodri. Bernardo Silva. Bernardo Silva rakibinden sıyrılamadı. De Jong.
Foden, Stones, Gvardiol. Bu atak gol olursa maçı direkt kazanacaklar derken Barcelona topu kaptı. Hızlı atak şansı Barcelona için. Lewandowski kaçıyor aradan, 90+1'deyiz. Sol taraftan Joao Felix aldı. Joao Felix önü açık. Joao Felix açısı biraz daraldı. De Jong şimdi verdi pasını. Rafinha! Of, Ederson çıkardı Rafinha'nın şutunu. Biraz da uzaktan vurdu. Yakınlaşsa gol olabilirdi. Şimdi korner. Son bir gol şansı Barcelona için. İlkay Gündoğan, Felix, De Bruyne derken De Jong aldı orada. De Jong şimdi çıkardı Christensen. Pas atacak arkadaşını aradı Christensen. Kaybetti topu. Hakeme bakıyorum. Hakem diyor ki uzatmalara gidiyoruz. 2-2 bitti normal süre finalde. Bakalım uzatmalarda neler olacak. Foden. Sol tarafta Grealish. Grealish. Grealish ilerledi. Grealish gitti. Jack Grealish vurdu. Ter Stegen. Uzatmalarda böyle erken bir gol olsaydı Barcelona'nın direnci kırılabilirdi ama şu an psikolojik anlamda Barcelona daha üstün gibi geliyor bana. Lewandowski. Lewandowski. Acayip bir gol fırsatı. Lewandowski fiziğini koydu. Hızım yoksa fiziğim var diyor ve 90 asıyor Lewandowski. Yıkıyor Manchester City'yi uzatmalarda Robert Lewandowski. Helal olsun be. Ulan oradan kaleci degajından bir asist oldu değil mi? Kaleciden geldi top Lewandowski'ye ve Lewandowski müthiş bitirdi. Ceza alanı dışından vurdu. Biraz daha geç vursa defans oyuncuları ona yaklaşmış olacaktı hızından ötürü. Ama burada Lewandowski golü yapmasını bildi. Bakalım City cevap verebilecek mi? Bu sefer geriye düşen taraf City çünkü. Acaba nasıl bir reaksiyon gösterecekler? De Bruyne. Kevin De Bruyne sağda Kovacic. Kovacic şöyle bir döndü etrafında. Barcelona savunması sıkı durmaya çalışıyor. Phil Foden. Kovacic sağda bomboş. Bernardo Silva aldı topu. Bernardo Silva ceza alanına doğru girdi. Bernardo pasını verdi. Foden vurdu. Cancelo uzaklaştırdı. De Jong'da kaldı top. Şimdi Barcelona hızlı hücuma çıkmak istiyor. Yine City arkayı boş bıraktı. Arkada iki kişiyle savunmadalar. Lewandowski 4'e 2 geliyorlar. Lewandowski, diğer City'li futbolcular da şu anda yerleşti. Savunma yerleşti diyebiliriz ve Lewandowski de topu kaptırdı. Dakika 105'e geliyoruz. İlk uzatma yarısının sonundayız artık. Stones artı 1 verdi hakem. Abi City için işler hiç yolunda gitmiyor. Son bir atak. İlk uzatma devresinde Phil Foden. Phil Foden derken hakem dedi ki nereye gidiyorsun kardeşim dedi. Hata bitirdi. Her şey son 15 dakikalık bölümde belli olacak dostlar. Bu eleme usulü, kendi usulümüz olan <laughs> Şampiyonlar Ligi, bakalım kimin galibiyetiyle, kimin kupa kaldırışıyla sona erecek hep beraber göreceğiz. Christensen, Cancelo, Felix, De Jong, tekrardan Felix, Joao Felix, Christensen'i gördü. Barcelona tiki taka pas yapıyor şu anda. İlkay Gündoğan, İlkay Gündoğan <clears throat> güzel mesafe kat etmişti. Lewandowski son 10 dakika normal sürede. De Jong. De Jong baktı arkadaşlarına. Verdi pasını İlkay'a. Şimdi Rafinha ceza alanı içinde bitirmek istiyor, maçı olmadı. 3-2'lik Barcelona üstünlüğü var.
Korner kullanıldı. Lewandowski ceza alanı içinde, Stones uzaklaştırdı. Şimdi Joao Felix. Felix'i orada dokundurtmadılar. Oha oha, Doku. Doku acayip geliyor Manchester City'de. Doku rakibinden sıyrıldı. Kaleye baktı. Doku vurdu. Araujo uzaklaştırdı. Şimdi hakem artı bir verdi. Top Barcelona'da. Barcelona hızlı hücumda geliyor. Lewandowski tekte oynadı. İlkay Gündoğan. İlkay tekrar Lewandowski atacak mı? Sağ tarafa doğru oyunu açmak istiyor Barcelona derken hakem dedi ki zaten kazandınız dedi. Bu hatayı da yapmayın dedi. Ve 3-2'lik Barcelona üstünlüğüyle maçımız bitiyor. City Barcelona'ya 3-2 yenilmiş oldu. Kupanın sahibi Barcelona. Haaland'ın özgürlüğünü görüyorsunuz. Eleme usulü Şampiyonlar Ligimize İspanya'dan Barcelona kazanmış oldu. Bakın burada kupa seremonisi gerçekleşiyor. Dediğim gibi bu sezon bittikten sonra kesin bir yama çıkarırlar. O yamayla beraber gerçekten yapılacak olan yeni Şampiyonlar Ligi formatını da bir deneriz. Yeni kadrolarla, yeni oyuncularla. Umarım bu videoda eğlenmişsinizdir. FC 24'te başka neler görmek istersiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.